Seni panzer seni. Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Durun dumanı da bırakayım. Hadi gel. Gel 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 gel. Dur dur dur. Panzer panzer. Gel buradan giden zalimin yanına gitmeyin. Gel. Gel duman. Gel önce sen geç. Evet arkadaşlar, az önce yine bir kurt duyumu aldım. Yine şu aşağıdaki köylerde köpekler kurt kovalamış. Aradılar beni. Gel gel gel. Durun şuradan bir çıkayım, yoksa ne ben doğru düzgün sizinle konuşabileceğim ne de kar izin verecek. Bakın bak. Bakın o kadar çok ki gidemiyorlar. Durun yola çıkalım. Vallahi nefesim kesildi ya. Buraya çıkana kadar öldüm. Evet arkadaşlar bakın. Kurdu görüyor musunuz? Nasıl kaçıyor bakın. Evet işte bu dumanın karşılaştığı, hatta kavga ettiği kurtlardan bir tanesi. Bakın yani fiziğine bakın, kilosuna bakın. O kadar köpek yemiş ki kilosu bayağı iyi yani. Bakın zaten bir alfa kurda benziyor. Yani nihayet sonunda kurdun yakın videosunu yakaladık. Bakın. Bakın yani araba olmasa, bakın burada yani araba olmasa hani insan olsa dönüp saldıracak gibi belli yani. Karşıdan araba geldiği için yön değiştiriyor. İşte arkadaşlar. Yani bizim buradaki kurtlar gerçekten çok sağlam kurtlar. Hani bazı arkadaşlar diyor hani bizim buradaki kurtlar iyi değil falan, küçük falan, ama küçüğe hiç benzemiyor bakın. Yani kilosu, boyu falan yani çok sert, çok sağlam kurtlar. Yumo Bey gel. Evet arkadaşlar, dediğim gibi az önce bir kurt duyumu aldık. Köpekler kurdu kovalayıp dere kenarına getirmiş. Yani ben evden buraya gelene kadar gerçekten yani şu an ter içinde kalmışım. Eşkarık tuttu beni, kusura bakmayın. Nefesim kesildi. Yani buradan aşağı gitmek imkansız.
Evet, konumuza dönecek olursak videoyu izlediniz arkadaşlar. Kurdun ne kadar sağlıklı, sağlam olduğunu gördünüz. Ben dün ilçeye gitmiştim. Yani şansa benim bindiğim araba değil, benden önce giden araba hani bu kurdu görmüş, çektiler. Hani bu kurt arkadaşları var ama hani kurtlar yola girince bir daha bilmiyorum artık şaşırıyorlar mı, korkuyorlar mı, ama yoldan çıkmıyorlar araba gelince. Yani son anda hani karşıda bir tane araba geliyor, öyle yoldan çıkıyor. Gerçekten çok sağlam bir kurt. Hani bizim köpekler kadar. Hani bunu da görmüş olduk en azından. Hani bizim buradaki kurtlar hepsi çok büyük kurtlar ve yani zaten videolarda sürekli bahsediyorum. Çok köpeği götürdüler bu sene. Yani bayağı bir besili. Bir de arkadaşlar ya rica ediyorum. Yani Allah rızası için bazı arkadaşlara diyorum. Yani ben açıklama yapma, yapmaktan nefret ediyorum. Yani YouTube'da en nefret ettiğim şey açıklama videosu. Ya şu videoları izleyin, öyle yorum yapın ya. Başlığa göre yorum yapmayın. Adam sadece başlığı okuyup ona göre yorum yapıyor. Ben geçen gün Beraz'ın yanına gittim. Hani videosunu çektim. Zaten bilen arkadaşlar biliyor. Zaten bilen arkadaşlar ben bu açıklama yaptığım zaman rahatsız bile oluyorlar. Ya niye bildiğimiz şey söylüyorsun gibi. Ama hani bazılarına hani yapmak zorundayım. Çünkü hani adam izlemiyor, yorum yapıyor. Ya işte sen köpekleri oraya niye bağladın? O köpeğe niye böyle dikenli tasma takmışsın? Ya izle videoyu. Ne köpek benim, ne kanca benim, hiçbir şey benim değil ya. Dünkü videoda da öyle. Ya yazmışlar ona ki o köpekler hepsi kavga ederken sen niye video çekiyorsun? Yani bunu takipçilerime söylemiyorum. Takipçilerim zaten benim bütün köpeklerimi tanıyor, biliyor.
Yani o videoyu da ben çekmemişim. O köpekler köy köpekleri hepsi bir ara toplanmış ve buna Kubra ve Reyna da katılmış. Kavga etmişler. Orada da hani adamın hiçbir köpeği yok. Adam hani evinde penceresinde çekiyor. Hani sonuçta köpekler onun değil, bir şey değil. Şimdi giderse ya köpekler adama dönerse, adam da orada yani böyle yakın çekim ya yakınlaştırmış çekmiş. Yani her şeyde bir kusur aramayın. Niye böyle yapıyorsunuz ki? Yani öyle yapıyorsunuz ki bütün köpeklerin doğasını bozdunuz. Ya köpek bu ya, kavga edecek tabii, köpek bu ya. Yani o söyleyenlerin çoğuna da ben biliyorum, yani kendi kardeşiyle bile anlaşamayan insanlar. Kendi anne babasıyla bile kavga eden insanlar. Ya köpeklerin kavga etmesine niye izin veriyorsun? Ya ben orada bile değilim. Köpekler benim bile değil. Ha benim bile olsa köpek bu ya, köpek. Bakın burada bir şey kazmışlar ama oradaki köpekler artık kar çok olduğu için onlar da gelmiyor. Evet, dediğim gibi arkadaşlar, hani lütfen videoları detaylıca izleyin. Ona göre yine eleştirin. Yine şey yapın. Ben hani bazı arkadaşlar var diyor yani biz sana bir şey deyince hemen alınıyorsun. Ben alınmıyorum. Ben kızıyorum. Mesela bir konuyu yanlış anlayıp böyle ters yorum yapmanıza hani alınıyorum. Ya o doğru düzgün video izlesinler. Yine istedikleri şeyi söylesinler. O kurt buralarda arkadaşlar. Hem de bir tane de değil. Ama gördünüz nasıl kilolu, nasıl sağlam bir kurt olduğunu. Evet arkadaşlar, yine bir rüzgar geldi galiba. Yine fırtına çıkacak. Biz bir an önce geri dönelim. Fırtınaya yakalanmadan. Evet, bu sefer buradan yoldan gideceğiz. O duvarın oradan yukarı çıkacağız. Bir de oradan yol yapalım. Ne yapalım? İki defa böyle gidip geleceğiz yol olana kadar. Ama olmuyor tabii. Ben gidiyorum, ertesi gün yine kar abi Gelip kapatıyor. Bakın arkadaşlar. Şurada araba ve insanları görüyor musunuz? İşte kurt orada. Oradaki köpekler kurdu kovalamış. Şuraya gelmişler. Şu bizim. Şurada görünen köprü. Ama tabii bu karda imkansız. Gidemeyiz. Evet arkadaşlar bakın nereye kadar kara batıyorum bakın. Şu duvar yok olmuş neredeyse. Yani bu duvarı biliyorsunuz. Neredeyse bir metredir. Durun şuraya çıkayım. Şu çok fena battım. Kurtar beni. Şiş. Ya bu ne ya? Ya bakın bakın ya. Dumanla panzer ta nereye gitmişler. Bakın Ferdi'ye söyledim dedim. Köpeklerini bir sal. Belki gelirler, köpekleri de şurada. Korkuyorlar yanlarına gitmeye. Ya bakın manyaklara bakın ya. Ferdi'ye dedim onları kov, onlar Ferdi ile köpeklerini kovdular. Zaloa. Zaloa ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar dumanla panzer dönmediler. Ben de buraya gelene kadar canım çıktı. Şimdi tekrar o yolu gidersem hani dönemem herhalde ya. Ya şimdi gidecekler, kavga falan edecekler ya. Zaloa. Zaloa bunlar niye gittiler Zaloa? Evet arkadaşlar yine Duman Efendi'nin peşinden koşuyoruz. Panzer aldı gitti ya. İşin kötü tarafı köyün dışına çıktılar. Yani bizim büyük köye bile gidebilirler. Panzer'in eski evine. Evet arkadaşlar bakın. Dumanla Panzer ta nereden geliyorlar ya. Duman hala dönüp oralara bakıyor. Hala oradaki köpeklere bakıyor. Acaba gitsem mi gitmesem? Belki de gitmiştir, kavga edip dönmüşlerdir yani. Fırtına yukarıdan başlamış. Gel gel. Gel panzer panzer. Panzer dönmüyor ya. <coughs> Evet bak. Panzer hanım önde, Dumu Bey arkasında. Geliyorlar. Gelin gelin valla böyle bu bir yorgunluk belirtisi var. İnşallah kavga etmemişlerdir.
Çünkü bu soğukta dillerini çıkarttıklarına göre bunlar adrenalinli bir şeyler yaşadılar. Panzere bak bak. Durun yanlarına. Gideyim bakalım. No bey gel. Gel Duman gel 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 gel. Dur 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 ben seni bağlamasam bu iş olmayacak. Duman. Evet bakın. Ben biliyordum bunları kavga etti bakın. Sen ne yaptın burana ya? Ya Duman. Bakın ya bakın ya. Ya nereden yaralanmış ya? Ben biliyordum bunların bir şey yaptığını. Nasıl öyle olmuş ya? Bu büyük ihtimalle köpeğin üstüne atlatmış. Şey üstüne atlamış. Kancası batmış, yoksa bakın. Buradan yara nasıl alabilir ki? Durun durun götüreyim. Şu bel tasmasını çıkartayım. Duman.
Çok kötü öyle.
Duman efendi sinirlenmiş. Ama bakın kafasında falan yani bir diş izi falan yok, bir şey yok, sadece şurada yani büyük ihtimalle hani köpeğin üzerine atlarken kancası battı. Duman efendinin. Dur gidip şimdi onu bel tasmasını çıkaracağım çünkü tam bel tasmanın olduğu yere batmış. Şimdi o da gidip gelince o tasma sürtüyor. Bu sefer daha yarası açılır, daha büyük olur. Onun için bel tasmasını çıkaracağım. Yumu Bey. Az daha düşüyordum vallahi. Panzer, panzer, panzer. Panzer nereye gitti ya?
Neyse o nereye gitmişse gelir şimdi. Gel Dumu Bey gel. Gel Dumu Bey. Yavrular. Yavrular ne yapıyorsunuz yavrular? Sizi yarım yamalaklar sizi. Panter Bey. Panter Bey sen ne yapıyorsun? Bak bak Panter Bey'e bak. Tamam gel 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 gel. Dumu gel Dumu gel. Ama bu aralar bak beyaza bak. Pantere kafayı fena takmış. Tamam gel Dumu gel. Panter zaten aynı panter. Tam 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 sakin sakin. Dur gel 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 gel. Gel seni götürüp bağlayayım. Evet Panzer Hanım da geldi. Panzer Hanım. Panzer Hanım da geldi Panzer Hanım. Bakın bakın. Yarası öyle bir yerde ki böyle yalamıyor da. Tamam tamam Dumu. Ula diyor. Panzer sadece benim. Tamam gel gel Dumu gel. Evet arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. La gelsene Dumu.